Dayı rezil olduk Adana Köprübaşı. Burada ne oluyor? Mangal da yakalım.
Aa, mangal. Bir tane mangal yapan görmedim. Yasak.
Ya, yasak değil.
İkinizde de boylar inmiş aşağı. Hadi anneme yardım etsene dayı. Allah Allah. Bak ne güzel yüzdük. Şapkanı güzel tak anne, o ne?
Nasıl taktı?
Yarım düzgün ha.
Değil mi?
Tamam şimdi oldu.
Bu şapka güzel.
Ha. Anne bak neler yapıyor ya. Ne oluyor öyle olunca? Ha.
Aynı öyle resim var.
Vardı değil mi?
Kumburgaz'da, Kumburgaz'da.
Gençken.
Oo, 60 senesinde.
Gençken.
Dayı sen beni niye beşikten düşürdün?
<laughs>
Aydın, ben kaç yaşındaymışım o zaman?
Bilmiyorum, korkudan kaçmışsın evden.
Evet.
12 yaşında falan.
Ya çok kötü bir şey alıştı. Habire sallıyorlar seni.
He.
Niye alıştırız öyle?
Salıncakta ağlıyor, durmuyor.
Ama onun iftitanda salacağı yok mu?
Bir salıncak.